Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Ee, hadi başlayalım. Şimdi ilk öncelikle her zamanki gibi odun kasmam gerekiyor. <laughs> Klasik bir şey yani. Ee, üç tane olduğu zaman bir balta yapayım kendime. Koydum. Hop, İkisini de koyayım hatta şöyle. Bir kazma bir balta. Okey, işimi görür bunlar şimdi. Tamam. Şu ağacı bir alayım. Ağacı bir kökü alayım. Bu e, videoya girmeden önce etrafı böyle iyi bir gezdim. E, bu şuralarda bir yerlerde. Şuralarda bir yerlerde değil. Aynen herhalde burada. Şurada şey spawner var. İskelet spawner var. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum da orada yosun taşlar falan var. Ben gezmeden önce baktım. E, or- oraya ileriki bölümlerde yani çok şanslıyım gerçekten. Çok nadir bir şey normalde. Çıkmıyor. Ama işte çıkarttık. Öbür bölümlerde oraya güzel bir farm kurmayı planlıyorum. Şimdi biraz taş toparlayayım. Bir on tane toparlasam yeter bana. Tamam, beş oldu. altı, yedi. Ya bu da e, ilk Minecraft videom. Biraz heyecanlıyım. <laughs> Konuşma, konuşma konusunda çok sıkıntılar çekiyorum. Gerçekten. Yani bu kaçıncı girişim oldu? Tahmin edemezsiniz yani. Hop şöyle. Hop, bir kazma yaptım, bir balta yaptım. İlk aletlerimi saklıyorum ben her zaman. Saklama değil de yani vitrine koymak için değil de daha çok lazım oluyorlar. Ne bileyim odun modun olmuyor, yakıyorum diye. <laughs> Neyse şimdi ilk evimi şuraya falan kurmayı planlıyorum. Ondan sonra bu bölümde zaten bir kendime baraka kuracağım küçük bir tane. Ondan sonra da ev yapacağım. Ne evi ya? Karıştırdım bak. İşte hani bir tane ev yapacağım. Yani küçük bir baraka denebilir aslında. Küçücük bir şey. Zaten çok küçük. iki çarpı üç bir şey. Ee, bir de maden yapacağım biraz. Öbür bölümü de artık yarın atarım herhalde. Aksamazsa bir şeydir. İnşallah. Biraz odun topar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bayağı bir odun topladım. Şimdi şurada biraz koyun buldum. Ee, barakamı şuraya kurmaya falan planlıyorum. Şu koyun bir... Tamam. Gitti. Bir. İki. Hop da üç. Evet. Şöyle bir fidanı koyayım. Etrafı şenlensin. Ya bu bölge iyi gibi duruyor sanki, böyle şuraya falan madenimi açarım. Gayet güzel bir bölge. Ama şimdi öncelikle ha, taşım azmış. Biraz taş kasayım ya. Hop.
Demirim var mı? Buradan bir demir bulabilir miyim? Şöyle gezeyim, bazen yüzeyde de demir çıkıyor. Bakayım bir. Şöyle yüzeylerde. Hop bakayım. Aa, burada varmış. Şans. Çok güzel. dört tane demir. Hop. üç, dört aldım. Biraz da taş kasayım. Evet. Biraz daha taş kastım oradan. Crafting table'ımı koydum. Bir tane fırın yapayım. Çok lazım bu. Baştan. Odunum da bayağı fazla olduğu için. Şimdi nereye kurayım? Şurası bayağı ideal. Fırınımı koydum. Odunlarımı böleyim şöyle. Şimdi ev için kendime birkaç tane alet yapmam gerekiyor. Özellikle kürek çok lazım. Zeminini kazacağım. Şimdi şu kadar odunu çevireyim. Gerisi sütun olarak kalsın. Çünkü bunlar evin köşelerinde işime yarıyor bayağı. Şu iki tane sandık yapacağım. Ev için şuradan da biraz kum kasmam gerekiyor. Biraz da kum toparlayayım. Tamam, yeter kadar kum kastım. Hatta fazla bile oldu. Şimdi fırındaki odunlarım eridiyse eğer bir şunları fırına koyayım. Hop, bayağı büyük bir kısmı erimiş. Önce demirlerimi eriteyim. Önce demirlerimi. Bir etraf biraz keşfetmek gerekiyor ilk bölümden. Şimdi ben direkt kuruluyorum ama su kaynağı falan. Bak şurada şeker kamışları var hatta. Şu didimi onları alayım bari. Şeker kamışları. Güzel. Bal kabağı da var. Ee. Şeker kamışları çok lazım olacak. Bayağı lazım olacak hem de. Bal kabaklarını da alıyorum. Tamam. Evet, geldim. Demirlerim erimiş. Şimdi bunların yerine biraz kum koyayım. Aslında yemeğim de yok ya. Ben bir fırın daha mı yapsam? Şöyle bir fırın daha yapacağım ya. Hop. Buna da biraz yemek atayım. Taşım bitti bir de. Biraz da taş kasmam gerekiyor. Baltayla taş kazmaya çalışıyorum. Vay be. Proyum valla. Hop, gece mi oluyor? Aynen gece oluyor. Acilen yatak yapmam lazım. İlk gece bu oyundaki en kötü gece çünkü. Hiç sevmiyorum. Hadi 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 hadi. Tamam, çok güzel. Başarımımı da aldım. Şu anlık bayağı gidiyoruz. Yemeklerim pişmiş. Tamam, yemeğim de. Camlarım da pişmiş. Ev yapmaya başlayabilirim. Evim iki çarpı üç olacak. Bu bölgeyi biraz temizlersem yapabilirim. Şimdi nasıl yapayım? Bak, bir, iki, ee, Tamam, şimdilik okey böyle. Şöyle şöyle koydum. Şöyle şöyle. Şöyle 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 koydum. Bir, iki. Böyle böyle hop hop. Şuralara cam koyarım hatta ya. Tamam. Şuralara cam yapıyorum. Evim zaten küçücük, söylemiştim baştan. Küç-, çok küçük olacak diye. Yani baksanıza. Bir şey beklemeyin yani bu arada. Hop. Şöyle bir alan açıyorum kendime. Hepsini şey yapıyorum. Şimdi eşyalarım bu, bu tarafta olacak. Bu tarafta fırınımla crafting table'ım olacak. Bu crafting table'ımı aldım. O fırınımı aldım. Hop, crafting table'ım burada. Sandığım burada. Hop, fırınım da burada olacak. Gayet küçük ama gayet verimli bir ev yani. Küçücük ama gayet işime yarıyor. Camlarımı şöyle koydum. Crafting table'ım. Şuraya da kapımı koydum mu? Şimdilik ev hazır ama çatısı gerekiyor. Çatı lazım. Çatısız ev olmaz yani. Hop. Hop. Şimdi şöyle yatağımı da böyle koyayım. Evet. Şimdi odunum bayağı kalmış. Tüm odunlarımı çevirdim. Şöyle hepsini merdiven yaptım. kırk tane. Şöyle evin ön tarafında şöyle odun yaparsam. Tamam şimdi. Ha, bir de üst tarafları şöyle kırık taş yapacağım. Sesim çok çıkmıyor herhalde. Bilmiyorum şu an. İnşallah iyi çıkıyordur sesim. Tamam. Kötü çıkıyorsa yandık. Aa, odunum bitti. Ben de niye hepsini çevirdim ki ya? Neyse bir toparlayayım ben. Şuraları şöyle köşeleri de şey koyacağım. Şöyle şöyle. Ha, çok güzel oldu. Şimdi şöyle çatı çekeyim. Çatı çok güzel bir görüntü yaratıyor gerçekten yani. Bu çatı olmazsa ben kendimi iyi hissetmiyorum. <laughs> Şimdi şurayı şöyle koydum. Evet. Çok güzel bir görüntü oluştu bence şimdiden, evet. Ama şu an çok şey duruyor böyle. Şuraları da şöyle aldığım zaman daha güzel duracağına inanıyorum. Hop. Yetsin. Hadi. Hayır. Hayır bir şey. Aa, iki tane daha lazım. Şöyle.
Hop hop. Evet, ev nasıl? Bence gayet hoş. Tatlı bir şey oldu. Gayet tatlı yani. Çok güzel. Şimdi biraz kendime odun kömürü yapmam lazım. Şuraya da fırın koyayım bir tane. Evet, şimdi camlarım erimiş. Bunları sandığıma atıyorum. Demirlerimi aldım. Çubuklarımı alayım yanıma. Şimdi biraz daha kömür yapayım. Bol bol kömür gerekiyor çünkü meşale yapacağım. Ve meşale olmazsa zaten çok kötü oluyor gerçekten maden. Hiç böyle videoda falan görünmüyor. Ben de göremiyorum zaten bir şey. Hop, bir tane daha aldım, koydum şöyle. Hmm. Kazma yaptım. Biraz daha kömür. Tamam, gerek kalmadı. Evet arkadaşlar, şimdi biraz maden yapayım ben. Güzel bir şey bulursam videoyu kaydını tekrar açacağım. Ama yemeğim çok var mı? Orası <laughs> muamma. Aynen, yemeğim çok yok. Yemeğim bitince mecbur çıkacağım. Ya da şuradan biraz domuz öldüreyim yani. Video kaydı kaç dakika oldu acaba ya? Neyse. Şuradan. Bir domuz eti de herhalde çok kötü değildir. Doyurur diye düşünüyorum. Şuradan kazmaya başlıyorum. Ve yanıma odun almadım. Yanıma odun alayım ben. Arkadaşlar biraz odun aldım yanıma. Şöyle şu odunları çevireceğim. Madende işte kömür falan bulursam bunlar çok işime yarayacak işte. Hatta şu demiri de yanıma alayım. Hatta biraz da çubuk alayım. Daha iyi olur. Hadi ben madene iniyorum. on ikinci katmana gelen gelince tamam, ben açacağım kaydı. Zaten bak buradan başlamışım. Oo, demir. Çok güzel. Arkadaşlar yolumu açarken demir buldum. Bu gerçekten iyi oldu bayağı. Videomu kasmam girdi ya. Neyse, sorun değil. Devam ediyorum. Hop, otuzuncu şeye gelmişim. Hop, yirmilerdeyim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. yirmi bir, yirmi, on dokuz. Arkadaşlar böyle videoların devamını gel devamını konuşamadım ya. <laughs> Neyse. Böyle videoların devamlı gelmesi istiyorsanız e, videoya like atmayı ve abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Pek konuşamadım ama olsun, siz anladınız orayı.
Evet, on ikiye geldim. Hop. on bir. Çok güzel. Amacıma ulaştım şu an. Tamam. Şimdi biraz şöyle sağa doğru kazacağım. Burası benim ana şeridim olacak. Ve direkt demir çıktı. Okey. Burası benim ana şeridim. Okey. Tamam, şimdi buradan biraz ilerleyeceğim. Şurayı biraz genişletiyorum. Tamam. Şerit madenciliği yapacağım burada. Ama yapmadan önce kendime bir... Oraya değil. Şuraya bir crafting table koydum. Bir fırın yaptım. Kendime bir iki tane falan daha fazla demir kazma yapmam gerekiyor. Çünkü kırıldı kazmam neredeyse. İnşallah hızlıca elmas bulurum. Bu iki tane demirim eridi. Dur, yanlışlıkla meşale koydum. Şöyle kazma yapıyorum. Bir tane daha. Yoluma devam edebilirim. Bunlar erisin burada. Şöyle biraz daha. O kızıltaş mı? Çok güzel. Ve benim bildiğim bu bölgelerde, yani on bir on ikide elmasın çıktığı bölgelerde, yani granit çıkarsa benim bildiğim elmas şansı artıyor. Ve bu çok iyi bir şey benim için. Biraz da aşağı doğru kazayım şöyle, ne olur ne olmaz. Yani bir şey çıkmadı. Şaşırmadım. Tamam. Tamam. Şimdi ne tarafa doğru gideyim? Ben şu tarafa doğru yardırayım ya. Tamam, şu tarafa her, her maden arası bir buradan kazacağım. Bir buradan kazacağım. Her maden arası iki blok olacak ki. Yani şem, şimdi ben buradan kazdım. Mesela ben burayı gördüm ama bu tarafta da görmesin. Yani kayıp olmaması için. Şimdi bu taraf öbür tarafı göremiyor. Burayı görüyor. Yani biz daha fazla kazançlı oluyoruz. Eğer burada diamond çıkarsa, ortada çıkarsa iki taraftan da aynı diamond'ı görebiliriz. O da fazladan blok kırmamıza yol açar. O yüzden iki blok arayla yapıyorum. Ben güzel bir şeyler çıkınca döneceğim. Direkt demir çıktı, güzel. Ha, kazmam gitti. Demirleri de aldım. Hop, şöyle gitmem gerek. Tamam, çok güzel. Çok da açlığım gitmiyormuş ya. O kadar da yemek almama gerek yokmuş aslında. Hop. Toprak. Toprak nerede? Şöyle küreğimi alayım mı? Kızıl taşlar da alayım. Bu kızıl taşlar sonradan çok işimize yarayacak. Ben yani kızıl taşlı kullanıyorum gerçekten. Kızıltaş biliyorum yani, çok iyi bilmesem de pek çok. O kömürüm bitmiş ya. Hayır. İşte o sıkıntı oldu. Şuradaki meşaleyi arayıp buraya koyacağız artık. Meşale sıkıntı ya.
Oo, sonsuza kadar gider ha. Şuraya bak ya. Kaç blok gidiyor bu ya? Ee, şu kızıl taşla kırayım. Tamam. beş seviye oldum. Güzel. Shader pack falan mı yükleseydim ya acaba şu an? Elimde az meşalem varken çok işime yarar ya oyun. Ama doğru söyleyeyim, nasıl yüklendiğini hiç bilmiyorum. Hiç de yüklemedim şu ana kadar. Yani neyse, dur şimdi şöyle geri doğru. Gittim, hop, koydum meşalemi, devam. İnşallah bir kömür çıkar da artık. Bayağıdır kazıyorum, kömür çıkmıyor. Yani uzun süredir kömür çıkmıyor. Artık bir kömür versen diyorum yani. Olmuyor böyle ha. Önümü göremiyorum ki. Kaydı açsam siz de göremiyorsunuz. Sorun orada. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya bu o, kayıt programında ufak bir arıza çıktı video kaydını alırken. O yüzden şu an geri attı beni biraz. Demirlerim de pişmiş zaten. Farklı yöne doğru gideceğim. Direkt altın çıktı vay be. Evet, buradan devam ettiğimde direkt kömür çıktı. Öbür tarafta böyle bayağıdır kazdım. Öbür taraftan hiçbir şey çıkmadı. Burada tek tek kömür çıktı. Vallahi ben buradan bir şeyler çıkacağına inanıyorum şahsen. İnşallah bir şey, güzel bir şeyler çıkar da hızlı hızlı elmas falan bir şeyler buluruz. Kömürlerimi alayım. Oh, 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 çok güzel oldu be. O bayağı bir meşale yaptım şöyle. Koyayım. Yoluma devam edeyim. Güzel bir şeyler bulursam ben yine açacağım kaydı. Yine kömür çıktı. Çok güzel be. Vallahi burası çok güzel. Kömüre seviniyorum fakirlikten. Neyse. Şurayı da alayım. Bayağı bir kömür çıktı be. Bayağı çıktı hem de. Uzun süre yeter herhalde bu yüzden.
Vallahi maşallah öyle bir kömür damarı buldum ki. Yani bitmiyor ki. Gerçekten bitmiyor. Kızıl taş da çıktı. Bitmiyor mal yani. Aha şuraya bak. Şuraya bitsin ben geliyorum. Arkadaşlar beni katman kayasına kadar indirdi ama maşallah bir stek kömür çıkarttı yani. Şurada kazdığım yerler full kömür. Maşallah ben böyle bir kömür ilk defa görüyorum. Şöyle üstten üstten devam edeyim. Aa, lapis. Güzel. Bir mağara bulsam çok iyi olabilir aslında ya. Gerçekten çok iyi olabilir. Aa, kazmam. Kazmamın çok az canı var. Şöyle geri döneyim, bir kazma daha yapmam lazım. Hop. Bir kazma daha yaptım. Bir de bayağı bir şöyle meşale yaptım. Tam meşale herhalde ömür boyu yeter bana. Evet. Şöyle devam ediyorum. Hadi artık bir şey çıksa. Aha, zombi sesi geliyor. Mağara mı var? Mağara olsa çok iyi olur ya. Vallahi zombi sesi. Ama ne tarafta? Yarasa sesi de geliyor. Ama nereden ya? Şu an uzaklaştı. Şu an yakınlaşıyor muyum ben? Anlamadım yani. Neyse bir devam edelim bakalım. Yine kömür. Çok güzel. <laughs> Aha, lav sesi. Vallahi lav sesi aldım. Oh, çok iyi çok iyi çok iyi lav sesi geldi de. Oraya doğru ben bir gideyim ya. Ve su sesi de geliyor. Çok güzel.
Çok yakınım şu anda. Hadi hadi hadi. Aa geldim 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 geldim. Aa elmas. Uh! Abi şansa bak. Böyle bir şans yok. Kaç tane? Bir, iki, üç, sekiz tane. Uf. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ben buraya gelmiş miyim lan önceden? Taş var burada. Yok gelmedim. Niye öyle bir şey oldu? Baksana meşale de yok arkadaşlar yani. Creeper mı patladı acaba burada, ne oldu? Bu ne? Kanser bir suymuş. İyi kanser yani bu. Su da çok iyi kanser yani. Bayağı yaratık var orada. Spawner falan var. Ve mineshaft bulduk. Çok iyi. yirmi yedinci katmandayız. Oraya geri dönsek iyi olur ve zombi köylüler var. Bu baltamla seni indirebilirim. Gel buraya. Hop. Hop. Çok güzel indi. İlk canavarımı öldürmüşüm. Vay be. <laughs> İlk canavar öldürmedim mi gerçekten? İlginç. Şurada da bir lavlar görüyorum. Ama herhalde şimdilik evet, burada da lav var maşallah. Buralar dolu. Şu tarafa doğru gideceğim yine. Benim elmas bulduğum yerde. Devam edeceğim. Bakalım. Hala pis. Lav da tek blok herhalde. Küçücük bir lav yani. Hiçbir şey yaradığı da yok. Yazık. Hop. kırk altı tane lapisimiz oldu. Çok iyi. Lapis çok gerekli bir şey. Arkadaşlar şimdi bu, bu seride normalde balık farmı gibi, yani bol, bol farm görebilirsiniz seride ama eskiden balık farmı vardı. Şu an kalktı yani. Maalesef. Kalkmasaydı onu da yapacaktık ama kalktı. Artık madenden çıksam iyi mi olur ya? Ama demirim çok az var. O demir sıkıntısını çözmem lazım. Neyse ben çıkayım yukarı. Videoyu da bitireyim yani herhalde. Aynen. Kaydım kaç dakika? Arkadaşlar geldim. sekiz tane elmasım var. Bunlarla kazma yapacağım da. Şimdilik bu bölümü burada bitiriyorum. Daha fazla Minecraft videosu gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.